Sağlığı Geliştirme ve Sigarayla Mücadele Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, 26 Haziran Uluslararası Uyuşturucu Kullanımı ve Kaçakçılığıyla Mücadele Günü dolayısıyla yaptığı açıklamada uyuşturucunun zararlı etkilerine değinerek ailelere de uyarılarda bulundu. Dünya genelinde uyuşturucu kullanımı özellikle son yıllarda hızla artış gösteriyor. Birleşmiş Milletler Uyuşturucu ve Suç Ofisi tarafından geçen yıl yayımlanan Küresel Uyuşturucu raporuna göre 2018'de dünya çapında yaklaşık 269 milyon kişi uyuşturucu kullanırken bu rakam 2009'a göre %30 daha fazla. Sağlığı Geliştirme ve Sigarayla Mücadele Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, uyuşturucunun zararlı etkilerine değinirken ailelere de uyarılarda bulundu. Uyuşturucu kullanımının çağımızın en büyük tehditlerinden birini oluşturduğunu söyleyen Profesör Doktor Açık, Birleşmiş Milletler Uyuşturucu ve Suç Ofisi'nin verilerine göre dünya genelinde 35 milyon kişi uyuşturucunun yol açtığı hastalıklarla boğuşuyor. Kontrol kaybı, öfke, korku, cilt rahatsızlıkları, erken yaşlanma, diş eti hastalıkları, nefes darlığı, akciğer hastalıkları, kalp damar rahatsızlıkları ve bazı kanser türleri uyuşturucunun yol açtığı fiziksel ve psikolojik rahatsızlıklar arasında yer alıyor. Uyuşturucu maddeler beyni etkilediğinden kullananların zeka seviyesinde gerileme de yaşanabiliyor. Profesör Doktor Yasemin Açık çocuklarının madde kullanımından şüphelenen ebeveynlere ise şu uyarılarda bulundu. Ani duygu değişimleri, sebepsiz yere öfkelenme, dikkat eksikliği, okul başarısının bir anda düşmesi madde kullanımına bağlı olabilir. Fiziksel olaraksa iştahsızlık, kilo kaybı, uykusuzluk, bulantı, ishal, aşırı terleme, gözlerde kızarıklık gibi değişimlere dikkat edilmelidir ifadelerini kullandı.